Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlere G B WhatsApp'tan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar G B WhatsApp'ın e, avantajlı yönü şudur. Mesela diyelim ki telefonunuzda normal WhatsApp'ınız kurulu veya WhatsApp Plus'ınız kurulu. Bu WhatsApp'da çok rahat bir şekilde kurabiliyorsunuz. Yani onlar kurulu olduğu için bunu yüklerken yüklenmede hatası vermez. Hiçbir şekilde hata vermez arkadaşlar. Çünkü bunun yazılımı diğer WhatsApp'lara göre farklı olduğu için bunu çok rahat bir şekilde telefonunuza kurabilirsiniz arkadaşlar. Bunun özelliklerine de gelince WhatsApp Plus'la hemen hemen aynı. Ben yine de size yüzeysel olarak bunun özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi WhatsApp'ımıza girişimizi yapalım. Şu an şunu da söyleyeyim. Benim WhatsApp telefonumda WhatsApp kurulu arkadaşlar. Normal WhatsApp'ımı aktif bir şekilde kullanıyorum. Bunu da farklı bir numarayla giriş yaptım arkadaşlar. Ben önceki videolarımı çekerken klonlama yaparak, diğer WhatsApp'ımı klonlama yaparak telefonuma kuruyordum. Ama öyle yapmadım. Bu normal bir şekilde kurulu WhatsApp arkadaşlar. Eğer ki bunun yazılımı farklı olmamış olsaydı şu an bunu kuramazdım. Çünkü hata verirdi. Bunda öyle bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde telefonunuza kurup kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, ekranda da gördüğünüz gibi G B WhatsApp yazıyor ve uçak modu, gece modu da hepsi dahil edilmiş buna da arkadaşlar. Ve sohbetler, gruplar, durumlar, aramalar da üstte e, konumlandırılmış. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bunda da font modlar yazıyor arkadaşlar. Bazılarınızda değişik de yazabilir. Telefonların sürümüyle alakalı olabiliyor arkadaşlar, bilemiyorum. Şimdi font modlara girdiğimizde bakın burada normalde diğerinde U montlar WhatsApp yazıyor. Yani U WhatsApp yazıyor. Bunda da G B WhatsApp yazıyor. Şimdi özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, mesela üstten başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi son görülmeyi dondur. Burada var arkadaşlar. Ve Disable Forwarded. Bu da şu arkadaşlar. Mesela bize birisi bir resim gönderdi mi ve biz de onu tutup başkasına gönderdiğimiz zaman iletildi simgesini gizliyor. Mesela bir başkası bize resmi, başkasından gelen resmi bize gönderdiği zaman biz anlıyoruz ki başkasından göndermiş. Ama bu özellik açık olduğu için bize gelen resimli mesajı biz bir başkasına göndersek bile iletildi simgesi görükmüyor arkadaşlar. Bu ona yarıyor.
Ve durumları gördüğümü gizle. Burada açık. Bazı arkadaşlar hani durumlara baktığım zaman nasıl gizlerim, nasıl beni göremezler diye soruyorlar. Bunu da bu şekilde açık tutarsanız arkadaşlar göremez sizi. Bilginiz olsun. Anti-delete status de bu da şeydir arkadaşlar. Birisi durumu yapar yapmaz sildiği zaman bu açık olduğu zaman silemiyor. Yani sizde gözüküyor arkadaşlar. Normal kaldırılmamış gibi yine yirmi dört saat gözükebiliyor bu anti-delete status yazdığı için arkadaşlar. Bu tik açık olursa eğer durumların silinmesini engelliyor. Mesajların silinmesini engelli var. O da otomatikman açık arkadaşlar. Onu da açık hale getirebiliyorsunuz. Ve cevapladıktan sonra mavi tık. Mesela arkadaşlar size mesaj geldi. Siz mesajı okudunuz. Eğer cevap verirseniz mavi tike dönüşüyor. Eğer cevap vermezseniz de o normal bir şekilde duruyor. Bilginiz olsun bunu açık tutarsanız arkadaşlar. Mesela kişiler var burada. Ee, burada okundu bilgisini gizle açık tutulmuş arkadaşlar. Çünkü e, yani mesela birisi size mesaj attığı zaman okunduğunu anlayamıyor bu açık olduğu zaman. Ve iletildi bilgisini de gizle. Bunu da açarsanız bakın böyle bir karşımıza soru işareti çıkıyor. Yani diyor ki risk size aittir. Mesajlarınız geç gelebilir, geç gidebilir. Yani bu anlama geliyor. Ve bazı arkadaşlar bana diyor ki bana mesaj geç geliyor, işte yarım saat sonra veya benim mesajım yarım saat sonra gidiyor gibi bir e, söylemleri var. Belki de bunu açtıkları için olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu isterseniz açın, isterseniz açmayın veya bunu kişiye özel de açabiliyorsunuz arkadaşlar. Herkese değil de kişilere, yani telefonunuzdaki rehberindeki herkese değil de kişiye özel de bunu değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve mesela diyelim ki bir önceki videomda da bahsetmiştim. Bunda da bahsedeyim arkadaşlar sizlere. E, tik çeşitlerini değiştirebiliyorsunuz. Tıpkı normal WhatsApp Plus'ta olduğu gibi bunda da çok güzel özellikler var. Bakın tik çeşitlerini, yani attığınız mesaj okunduğu zaman nasıl olur? Buradan hepsini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tik çeşitlerini de bu şekilde buradan değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok tik çeşitleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben örnekleme bir tane buradan yapayım kendime. Mesela şu güzel bir şeye benziyor. Bunu yaptığımızda arkadaşlar böyle bir okundu bilgisi gelecek bizlere. Ve baloncuklardan var burada arkadaşlar. Onları değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz stili buradan da değiştirebiliyorsunuz. Nasıl isterseniz gördüğünüz gibi. Gayet hoş. İstediğiniz gibi de yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve mesajların boyutunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Büyütüp küçültebiliyorsunuz.
Şimdi size bir de şuradan bunu göstereyim. Hazır buraya girmişken. Mesela diyelim kırmızı, yeni renk diyelim. Bakın sizin gönderdiğiniz baloncuğun rengi kırmızı. Mesela sol, sol baloncuğun rengini de diyelim şuradan mavi yapalım. Bakın gördüğünüz gibi gelen mesaj baloncuğu mavi ve sizin gönderdiğiniz kırmızı oluyor arkadaşlar. Bunu da buradan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Emoji renklerini değiştirebiliyorsunuz. Onları da buradan çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Kişiye özel duvar kağıdı var arkadaşlar. Bakın kişiye özel duvar kağıdını açtığınız zaman ve profil resmi duvar kağıdı diyor. Bunu da açtığınız zaman yani siz kimle mesajlaşıyorsanız onun profil resmi hemen duvara duvar kağıdı olmuş olarak dönüyor arkadaşlar. Bunu açarsanız bilginiz olsun. Ve ana ekrandan bahsedeceğim sizlere şimdi. Bakın arkadaşlar, normalde WhatsApp Plus'ta bu bu şekilde konumlar aşağıda gördüğünüz gibi ve şu şekilde duruyor. Şimdi siz bunu bu şekilde durduğu zaman arkadaşlar, durumlarda gizlediğiniz zaman birisini, yani durumlarda sona aldığınız zaman tekrar geri öne alamıyorsunuz. Aslında alınıyor ama orada küçük bir yazı yazıyor. Sizler onun farkına varamıyorsunuz ve tekrar geri öne alamıyorsunuz. Bu sorunu oradan halledemezseniz eğer şu şekilde halledeceksiniz. Navigasyon yazan yere tıklayacaksınız arkadaşlar. Tabs yazan yere de aldığınız zaman durumlar üste geçecek. Üste geçtiği zaman da ne olacak? Siz buradan durumları çok rahat bir şekilde hemen e, ayarlayabileceksiniz. Bakın şimdi burada Enable Instagram Like Stories yazıyor. Buna da tıklayınca bakın hemen buraya benim profil resmim geldi. Bu profil resmimin karşısına durum yapanlar böyle sıralanmış oluyor. Yani durumlara geçemiyorsunuz eğer bunu açarsanız, ama bunu kapatırsanız arkadaşlar durumlara geçip görebiliyorsunuz ve adımı göster buradan yapıyorsunuz. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve e, bakın bunu da açarsanız eğer e, kişiyi karşı tarafında çevrim içi bildirimi gözükmez arkadaşlar. Bunu kapatırsanız da çevrim içi olduğu oradan gözüküyor. Bilginiz olsun. Ve durumlara geldiğimizde de bakın burada beş dakika durumları gösterme özelliği var. Yani bu da normal WhatsApp gibi arkadaşlar. Çoğu özellikleri aynı. Pek değişiklik yok ama ben size yine de bu WhatsApp'ın da bir tanıtımını yapmak istedim. Siz de kararınızı verip ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ve ben size buradan genellere tıkladığımızda stiller ve bakın istedim var arkadaşlar. Bakın genele tıkladığımızda gördüğünüz gibi emoji şekilleri mesela. Bunu lütfen dosyayı indirin diyor. Demek ki bunu indirmemiz gerekiyor. Ve mesela font stili, yani yazıların stili. Buradan yaz, birçok yazı stili var. Hepsi de çok güzel arkadaşlar. Siz buradan hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ve başlatıcı simgesine geleyim. Bazı arkadaşlar bunu bulamıyormuş. Başlatıcı simgesini nasıl değiştiririz diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan istediğiniz gibi başlatıcı simgesini alabilirsiniz. Bakın ben size şimdi buradan örnek olarak bir tane başlatıcı simgesi ayarlayacağım. Şimdi ben bir tane başlatıcı simgesi ayarladım ve WhatsApp'ımdan çıkıyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ekranda G B WhatsApp yazıyor. O biraz sonra biraz önceki aldığım stile dönüşecek. İşte gördüğünüz gibi dönüştü arkadaşlar. Siz de bu şekilde WhatsApp'ınızın başlatıcı simgesini bu şekilde çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz ve gerçekten de gayet güzel duruyor. Ben daha önceden çok değişik kullanıyordum ama şimdi normal e, WhatsApp simgesiyle kullanıyorum. Siz de buradan işte gördüğünüz gibi başlatıcı simgesine girdiğiniz zaman buradan dilediğiniz gibi hangisini isterseniz, bakın birçok modelleri var. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir de gelen bildirim simgesi var. Onu da değiştirebiliyorsunuz. Mesela bildirimler normal WhatsApp'ın beyaz simgesi olarak geliyor. Ben onu öyle kullanmıyorum arkadaşlar. Ben genelde şu Notif ikiyi kullanıyorum. Çünkü WhatsApp'tan mesaj geldiği zaman üstte WhatsApp'tan geldiği de belli olmuyor. Gayet de güzel bir simge. Veya başka simgeler de var. Onlar da belli olmaz. Hangisini isterseniz siz o şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Mesela burada e, fotoğrafları, videoları gizleyebiliyorsunuz. Yani size gelen e, fotoğrafları gizlemek istiyorsanız galeriden bunu, bunu açtığınız zaman fotoğraflarınız gizlenmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ve bir de size şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın yedekle ve geri yükle var. Burada e, şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bu WhatsApp Plus'ın yedeklemesini Google Drive'la yapmak istiyor veya eski WhatsApp'ta Google Drive'la yapmışlar, buna yüklemeye çalışıyorlar ve bunlar da hata veriyor. Bunu yapmanız için arkadaşlar bakın birçok videomda bahsettim. Hazır yeri gelmişken bunda da bahsedeyim. Bunda sohbetleri yedeklemek için ayarlara geleceksiniz, sohbetlere geleceksiniz. Bakın sohbet yedeği var. Buna bastığınızda sohbeti bu şekilde yedekleyeceksiniz. Bakın bu şekilde yedekledikten sonra ben bu WhatsApp'ı kaldırayım. Normal WhatsApp kurayım veya ben bunu da kaldırayım. Başka bir WhatsApp Plus kurayım. Kurulduğunda Bizim ekranımıza çıkacak eski sohbetleri geri yükle gibi çıkacak ve yüklenecek yani. Bunu bu şekilde yapıp yedeğinize alabilirsiniz. Ha, diğer eski WhatsApp kullanıyorsanız o WhatsApp'ı silip öbür WhatsApp yine normal eski WhatsApp kullanırsanız Google Drive'a yedekleyebilirsiniz. Ama bunlar da bu şekilde yedeklemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hazır yeri gelmişken de size onlardan bahsetmek istedim. Ve dediğim gibi de yedekle ve geri yükle. Diyelim ki kaç e, megabayt sohbet yedeklemişsiniz. Atıyorum yüz megabayt. Burada sohbet yedeği yüz megabayt diye yazıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve temalara gelelim. Bir, bir kişi bana yorumlarda belirtmiş temalar açılmıyor diye. Bunda temalar yükleniyor arkadaşlar. Bu WhatsApp'la yani son sürümde temalar yükleniyor. Evet, önceki te, e, sürümünde temalarda sıkıntılar yaşanıyordu ama bu e, sürümünde bakın gördüğünüz gibi temalarda sıkıntı yok. Hepsi açılıyor. İstediğinizde siz buradan birçok da tema var yani az da değil. Hangisini isterseniz de onu yükleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunu da bu şekilde yükleyebiliyorsunuz. Ve ileti, bakın burada gördüğünüz gibi ileti yazma yeri stili diyor. Bakın arkadaşlar bunu bile istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bak birçok özelliği var. Mesela iOS gibi de yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Veya buradan buna tıkladığınızda böyle oluyor. Veya buna tıkladığınızda hangisini isterseniz bakın hangisini isterseniz arkadaşlar o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel yazı yazma stilleri var. Bakın aynı iPhone gibi oldu mesela. Line yaptığınızda görüyorsunuz arkadaşlar gerçekten çok hani iyi bir WhatsApp. üç boyutlu bu da. Hangisini isterseniz bunu o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben genelde stok olanını kullanıyorum. Yani şunu. Bilmiyorum, ben bu şekilde alışmışım. Bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve e, buradan başka size gösterebileceğim. Mikrofon gönder çemberi. Yani onu da değiştir. Onun rengini değiştirebiliyorsunuz. Bakın mesela ben buradan şöyle bir renk yapayım mesela. Gördüğünüz gibi onu da o şekilde değiştirebiliyorsunuz. Gönder butonunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Hani mesaj yazdıktan sonra. Yani buradan istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve mesela burada metin girişi arka planı var. Buna da tıkladığımızda bunu da mesela hangi renk yapalım? Mavi yapalım, böyle açık bir mavi. Bakın gördünüz mü? Metin giriş rengi de değişti. Yani onun arka planı da değişti. Yani buradan istediğinizi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela konuşma Arayüzü düğmeleri, bunları da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan mesela mavi, çok koyu mavi ya da yeşil yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz bunu bu şekilde değiştirebiliyorsunuz ama bu varsayılanda kalsın. Mesela başka size buradan gösterebileceğim profil fotoğraflarına geldiğinizde canlı profil fotoğrafı, profil fotoğrafları burada yani konuşma esnasında arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Siz de dediğim gibi arkadaşlar bu WhatsApp Plus'ı yüklerseniz eğer bunu G B WhatsApp'ı önceki WhatsApp'ınızı kaldırmanıza gerek yok ve e, veya WhatsApp Plus'ınız varsa onu da kaldırmanıza gerek yok. Bunu çok rahat bir şekilde telefonunuza kurup yükleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yorumlarda bana soracağınız soruları sorun. Ben herkese dönüş yapıyorum. Başkaları gibi böyle yorumları okuyup es geçmiyorum. O yüzden ben kesinlikle dönüş yaparım yani. Ona emin olabilirsiniz. Yorumları belirtin. Ben size yorumlarda dönüş yapacağım. Bu e, WhatsApp'ın da açıklamalar kısmında linkini vereceğim. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.